Üzerinde tartışılması gereken önemli bir noktadır. Yani paranoyaklığın, algının hangi boyutlara ulaştığını anlama açısından çok önemli. Mesela doğuda bir ara bir vali doğum kontrol uygulaması için 3'ten yukarı olan, yani 3 çocuktan yukarı olan kadınlara sağlık ocağına çağırıp spiral taktırıyor. Ve bunlar köye döndüklerinde kocalarını anlatıyorlar. Biz gittik işte devlet işte böyle bunu böyle yaptı. Ve kocaları diyor ki bu devlet bizi dinlemek için oraya cihaz yerleştirdi diyor. Ve her akşam hanımlarına diyorlarmış ki vatan sana canım feda. Komutanım biz emrindeyiz. Şimdi böyle bir anlama, böyle bir anlayış, böyle bir algıyla sen Kürt sorununu nasıl çözeceksin? Adam
Abi programa artı 18 gelecek böyle gidersek biz <laughs> bir
hayır yani ama şimdi bu çok önemli. Çok enteresandır. Bakın çok basit bir belki bazıları bunu fıkra olarak algılayabilir. Ama bunun altında sosyolojik büyük bir şey var. Devlete güvensizlik var. Devlet doğum yani anlamıyor. Dinleme cihazının da ne olduğunu bilmiyor. Diyorlar ki devlet sizi dinliyor. Ve diyorlar ki kesin bu itoritler bize dinleme cihazı taktı. Ve her gün hanımına dönüp vatan canı sana feda. Komutanım emrindeyiz. Emret. Bunlar yanlış şeyler. Bunlar yanlış şeyler. Bunlarla Kürt sorunu çözülmez.
Evet.